Herkese merhabalar. Yepyeni bir Al Yap Sat serisiyle sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, elimde bir tane telefonum var. Telefonumuzun markası ve modeli iPhone X. Telefonumuzun başına bir hayli kötü işler gelmiş. Telefonumuz bir araba altında kalmış. Üzerindeki birçok parçası kırık ve eksik. Bunları biraz sonra sizlere yakından da göstereceğim. Öncelikle görünüşümden dolayı sizlerden çok özür diliyorum. Gözlerim şiş, birkaç saatlik uykuyla duruyorum ve sizlere video yetiştirmeye çalışıyorum. Konumuza tekrar geri dönecek olursak elimizdeki telefonumuz iPhone X modeli. Bu telefonu internet üzerinden satın aldık. Aldığımız fiyat 1500 TL. Bu telefonu 1500 TL para verdik. Telefonun çalıştığından tek emin olduğumuz parçası anakartı, kameraları, Face ID'si. Bunların hiçbirisinden emin değiliz. Yandaki tuşları yok. Altındaki Lightning giriş yani şarj board'u yok. Arkasındaki kablosuz şarj stand bölümü yok. Bunların hepsi yok. Bunlarla beraber bataryası eksik ve içerisinde başka eksik parçaları da var. Bu telefonu sizlerle birlikte adam etmeye çalışacağız. Adam edip tekrar internet üzerinden satıp kar elde etmeye çalışacağız ama bu telefonu iPhone X olarak tekrar geri hayata döndürmeyeceğiz. Farklı bir cihaz olarak iPhone 13 Pro olarak hayata döndürmek istiyorum. Çünkü tekrar aynı cihazdan aynı cihaza pek bir esprisi olmuyor. Biraz renk katmak için iPhone 13 Pro'ya döndürmek istiyorum. Hatırlarsanız bundan birkaç video önce iPhone 7 Plus'ı iPhone 12 Pro Max görünümlü bir cihaza çevirmeye çalışmıştık. Bazı arkadaşlarımız beğenmişti, bazıları çok beğenememişti, çok benzetemedik demişti. Tabii bu göreceli zevk meselesi, bir şey diyemeyiz ama telefonun genel olarak görünüşü düzgündü diyebiliriz ve çalışmanın herhangi bir parçası da yoktu. Herhangi bir donanımı da yoktu. Bunlar da aynı şekilde olacak. Önceki videodan bu parçaları, yani bu görmüş olduğumuz kasayı nereden aldığımı soranlar vardı. Arkadaşlar bunlar Türkiye'de maalesef satılmıyor. En azından ben henüz şu ana kadar karşılaşmadım. Belki bir yerlerde satılıyordur. Ben bunları Teknoway'den aldım. Teknoway firması bizlere bunları temin etti. Önceki kasayı da aynı şekilde Teknoway firması bizlere temin etmişti. Önceki getirdiğinde, yani önceki verdiğinde satışları yoktu. Herhangi bir satış yapmıyorlar ama şu an biraz adetle getirmişler. Ellerinde birkaç tane var. Şu an için satışları var. Eğer satın almak isterseniz orayla iletişime geçin. Tabii ki her zaman olduğu gibi bizim %10 oradan bir indirimimiz var. Yani sadece bu kasa için geçerli değil. Telefon tamirleri, Face ID, batarya değişimi, ekran değişimi, cam değişimi, bütün tamir işlemlerinizde %10 indiriminiz var. Uğur Kaplan ismiyle giderseniz bu indiriminizi alabilirsiniz. Bu bir işbirliği veya iş anlaşması değil arkadaşlar. Önceki videolarımızdan gelen bir anlaşmaydı ve bu sonsuza kadar devam edecek. O yüzden Teknoway'a gidin, orada Barış abiyi bulun, boğazına yapışın. Biz %10 indirimimizi istiyoruz deyin, hatta daha fazlasını isteyin. Neyse biz tekrar konumuza geri dönelim. Bu kasayı söylediğim gibi Teknoway'den satın aldık. Sadece kasayı değil, orada da dönüştürebilirsiniz. Verirsiniz cihazınızı, onlar dönüştürür. Sadece iPhone X için değil, farklı modelleri de farklı modellere çevirebiliyorsunuz. Bu telefonumuzun birçok eksik parçası var demiştik. Şimdi sizlerle birlikte eksik parçalarımızı hem temin edeceğiz hem de bunu yeni kasamıza dönüştüreceğiz. Dilerseniz videomuza başlayalım.
Telefonumuzu tamir etme işlemlerine başlamadan önce şöyle yakından bir kere daha inceleyelim sizlerle birlikte. Ekranımızda ciddi darbeler mevcut. Şurada bayağı bir içeriye doğru göçük mevcut. Tuzla buz olmuş şekilde. Ekranımızın birçok bölgesinden hasar almış. Bu bir arabanın altında kalmış. Arkadaşımızın söylemesi bu yönde. Sözde arabayla giderken elinden düşürmüş ve üzerinden de arabalar geçmiş. Anakartın çalışıp çalışmadığını bilmiyorum. Face ID'nin kameranın çalışıp çalışmadığını bilmiyorum demişti bizlere. Biz cihazı test etmek için kendisine bir hayli ısrarcı olduk. Sonunda kabul etti. Tamam, sadece anakartı test edebilirsiniz dedi. Anakartı test ettiğimizde anakartımız açıldı. Ekranımıza görüntü geldi. Anakartımızın içerisindeki hesaplardan çıkış yaptırdık kendisini. Çünkü o şekilde alıp kullanamazdık haliyle. Ve anakartımız söylediğimiz gibi çalışıyor. Kasamızın içerisinde birçok parça eksik. Yani arkasında gördüğünüz kablosuz şarj standımız yok. Burada Lightning girişimiz, yani şarj girişimiz yok. Ekranımız değişecek. Yeni bir kasaya tıkacağız. Üzerinde bazı tuşlarımız mevcut değil. Mesela bakın burada sessiz alma, sessizden çıkartma tuşumuz mevcut değil. Burada bizim sim tepsimiz mevcut değil. Bunu daha üst bir model kasaya, iPhone 13 Pro'ya geçiş yaptıracağız. Üst model bir kasaya aktarım yapacağız ve bunu satarak daha yüksek bir kar elde etmeye çalışacağız arkadaşlar. İşlemlerimize öncelikle ekranımızı kasamızdan ayırma işlemiyle birlikte başlıyoruz. Söylediğim gibi ben bu kasayı daha önceden ekranından ayırdım. Anakartımızı test ettik. Hani sanki ilk kez açıyormuşum gibi bir algı oluşmasın. Ekran flexlerimizi cihazın üzerinden sökelim. Diğer detaylara geleceğim tekrardan. Şöyle bakın arkadaşlar, şurada görmüş olduğumuz vidalar da eksik. Bunlara ben hurdalığımdan vida tamamlayacağım. Anakartımızın olduğu bölüm gördüğünüz gibi titreşim motoru yok, şarj boardumuz yok. Burada ses kısma, ses açma butonlarımız mevcut değil. İç kısımları boş, altındaki flexler mevcut değil. Sim tepsimiz de yok üzerinde. Telefonumuz, yani elimizdeki sermayemiz bu şekilde. Bunu sizlerle birlikte adam etmeye çalışacağız.
Bu ekranla işimiz bitmedi. Bunun üzerinde True Tone aktarması yapılacak. Bu şimdilik şöyle köşede kalsın. Biz bu parçaları güzel bir şekilde temizleyelim. Üzerindeki cam parçalarını. Sonra bunu da yeni ekranımıza aktaracağız. Bu da bizim iPhone X'imizin anakartı arkadaşlar. Daha önceden görmeyenler varsa bu şekilde inceleyebilirler. Şöyle baktığımız zaman kasa üzerinde çok da bir şey kalmadı. Hatta hiçbir şey kalmadı. Burada sadece flaşımız kaldı. Buna da zaten ihtiyacımız yok. Şimdi arkadaşlar anakartımızı yani telefonumuzu yeni kasamızda toplayacağız ama elimizde eksik parçalarımız var. Bunların bir kısmını kendi hurdalığımdan tedarik edeceğim. Bir kısmını sıfır olarak satın alacağım. Bir kısmını da çıkma olarak telefonculardan satın alacağım. Bu yüzden videoya kısa bir ara vereceğim. Tabii siz bu arayı hiç görmeyeceksiniz. Ben bu eksik parçaları temin edip geleceğim. Kasamızın eksik olan parçalarını tamamladık. Parçalarımızın neredeyse hepsi orijinal parça. Bunların hepsini telefonculardan çıkma olarak temin ettik arkadaşlar. Burada da bizim ekranımız mevcut.
Şu bizim ekranımız. Gördüğünüz gibi gıcır gıcır poşetine koyalım. Bu burada bir kazaya kurban gitmesin. Burada bizim kablosuz şarj entegremiz mevcut. Bunu da yine çıkma parçalardan temin ettik. Orijinal bu arada arkadaşlar. Şurada Apple logosunu da görebiliyorsunuz. Burada bizim buzzer'ımız mevcut. Kasamızın en altındaki metal plaka. Şunlar bizim aktarma organlarımız. Lightning girişimiz, yani şarj girişimiz. Bunların hepsi orijinal arkadaşlar. Şu şekilde bakabilirsiniz. Bunların yan sanayisini de alabilirdim. Yani daha da ucuz alırdım. Bunların hepsini arkadaşlar şöyle şu görmüş olduğunuz parçaların hepsine 500 TL para vermiş oldum. 500 TL verdik arkadaşlar. Orijinal parça alacak olan arkadaşımız sıkıntı yaşamasın. Bir de kasamız orijinal bir kasa olmadığı için ilerleyen süreçlerde işte şebekeydi, Wi-Fi'de gibi problemler yaşamasın diye orijinal parçalar almaya çalışıyorum. Bu arada bu kasa da çok kaliteli bir kasa. Önceki iPhone 7 Plus'ı dönüştürdüğüm kasadan biliyorum. Herhangi bir şebeke ile ilgili bir problem ve Wi-Fi ile ilgili bir problem yaşamamış arkadaşımız. Bunu da sizlere belirtmek istiyorum. Genelde çünkü yan sanayi kasalarda şebeke ve Wi-Fi ile ilgili çekme problemleri, menzil problemleri yaşanıyor. İlk olarak kablosuz şarj entegremizi telefonumuza sabitleyelim. Bunun için T7000 kullanacağım.
Şimdi dostlar genel bir toparlama yapalım, bakalım neler yaptık. Bir tane hurda sayılabilecek bir tane cihaz aldık. iPhone X bu cihazımızın üzerinden araba geçmişti. Detayları zaten videoda geçtik. Bunu iPhone 11 Pro'ya çevirmiş olduk. Şöyle cihazı yakından sizlere zaten gösterdim. Cihazımızda herhangi bir problem, herhangi bir sıkıntı yok. Her şeyle çalışıyor. Face ID'si dahi çalışıyor. Biz telefonumuzu satın alırken sadece anakartımızı test etmiştik. Sahibi sadece buna izin vermişti. Bir de cihazın iCloud'undan çıkış yaptırmıştık. Bunun dışında herhangi bir problem çıkmadı cihazımızda. Face ID'mizin çalışması çok büyük bir şans. Bu fiyatını kat ve kat arttırmış oldu. Şimdi genel bir toparlama yapalım. Şimdi telefonumuzu 1500 TL'ye satın almıştık. Buna bir de ekran satın aldık. Ekranımızda da 1500 TL verdik. Toplamda 3000 TL. 200 TL bataryasına verdik. 3200 TL. 500 lira da arkasındaki kablosuz şarjına, normal kablolu şarjına, diğer flex kablolarına vesaire derken 500 lira da oraya vermiş olduk. Toplamda bize 3700 lira yaptı. Ve son olarak kasa. Kasaya biz henüz bir ödeme yapmadık. Çünkü ben bunu aldığımda fiyatı henüz belli değildi. Barış abi sen al bunu, videonu hallet, yapman gerekenleri yap, biz sonra seninle hallederiz demişti. O şekilde kaldı. Elimizde bir adet iPhone X'imiz var. Esasına bakarsak hemen buradan bir ikinci el sitelerine girelim. Buradan iPhone X yazalım. Bakalım ne çıkacak. Fiyatlarına bakıyorum. iPhone X'lerin hatasız en üst model demiş. iPhone X 6500 TL'den başlamış. Şu anki gördüğüm fiyat 6800, 6300, 5600 TL var. Face ID çalışmıyor. 5300 TL, 5700 TL, 4800 TL, kasa kırık demiş. Face ID çalışmıyor. Bataryanın durumu çok iyi değil demiş. 6500 TL yazmış bir arkadaşımız. 7300 TL. En yüksek kaç para var ona bakalım. Bir tane 8200 TL yazan bir arkadaşımız var. Yani sıfır kaç para onu da bilmiyoruz. Yani genel olarak ortalamasına bakarsak 5,5-6,5 arası diyebiliriz. Biz bunu 4700 TL'ye kasası ile birlikte mal etmiş olduk. Biz bu telefonu şimdi kaça satalım? Bunu size bırakıyorum. Lütfen bu videonun yorumlar kısmına bu cihazı satmak istediğiniz fiyatı yazın. Yani bu cihazı siz bu fiyata mal ettiniz, bu emeği verdiniz ve bu cihazı kaç paraya satardınız? Lütfen bunu yorumlar kısmına yazın. Bu videodan bir hafta sonra ben bu telefonu satılık ilana koyacağım ve yorumlar kısmında en çok talep edilen rakam neyse o fiyata koyacağım arkadaşlar. Bugünlük bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ben de yatmaya gidiyorum. Sabah 8 oldu. Geceden beri bu telefonla uğraşıyorum. Hoşçakalın. Bay bay.